Herkese bir merhaba diyelim mi?
Merhaba.
Ama yüksek sesle seni duymaları lazım.
Merhaba.
Evet, biz şimdi e, özellikle algıyı güçlü hale getiren bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmada bir ton şişemiz var önümüzde, değil mi? O kadar çok var ki birbirlerinin içine de girmiş bunlar maalesef. E, bu çalışmamızda hangisinin hangisinin önünde ve arkasında olduğunu biz ne yapıyoruz? Ayırt etmeye çalışıyoruz ve boyayarak bunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Kural ne demiştik? Kuralı anlat lütfen kuzum.
Bunları boyadığımız için bunların içine giren kısımlarını başka bir renkle boyamayız.
Tamam. Şimdi ben sana en başta ne anlatmıştım cetvelle göstererek? Ne demiştim bu noktada sana?
En önde olanları.
En önde, yani sana en yakın olanlar demiştim. En önde olanlar demiştim. Onların hepsini boyamıştık, değil mi? Sonra onların hemen arkasında olanlar hangileri diye baktık. Hangileriydi?
Bu,
İkinci yakın olanlar sana.
bu, bu,
Onları boyarken en öndekilerin arkasında görünen kısımlarını boyayabiliriz ancak. Değil mi? Hadi bir boyayalım. Diğerini sarıyla boyayabiliriz. O sanki bir süt şişesi. Bu çalışma e, özellikle uzay zemin algısını güçlü hale getirmek için yapılan dikkat çalışması aynı zamanda. Çok ciddi olarak çocuklar, hatta bazı yetişkinler bile bunu karıştırıyorlar. Kurallarını iyi bilmek lazım, zihni iyi yönetmek lazım. Okey, çok güzel. Şimdi buraya geçelim. Bu şişedeyiz. Gri yapmayalım onu. Ne yapalım? Farklı bir renk yapalım. Turuncu yapalım.
bu şişede.
Öndeki yeşil şişenin sahasına kesinlikle girmiyoruz. Onun bir arkasındaki şişenin tamamını boyuyoruz. Yavaş yavaş hangi şişe hangi şişenin arkasında, hangisi diğerinin önünde belli oluyor. Bu farkındalığı da çok iyi hale getiriyor. Yapılan işlemle ilgili ben ne yapacağım şimdi yerine aslında kendi içinde sistematik bir dengesi olduğunu çocukların daha sonraki etkinliklerin içerisindeki dengeleri ya da farklılıkları anlamlı olarak görmelerini sağlıyor. Boyadık. Evet, şimdi burayı devam ederiz. Bu tarafa geçtik. Yine sana en yakın olana bakıyoruz. Sana en yakın olana. Hangisi? Bu. Bu demek ki diğerlerinin önünde. Arada bir tane. Şimdi maviye denk gelen dışında diğer yerlerinin tamamını ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Şöyle yapalım. Güzel bir pembe. Pembe şişemiz var mı? Yok. Ve bir arkadakini hemen yakalayalım.
Bunu biz bir derste üç dört şişe boyayacak şekilde etkinliği yapıyoruz. Çünkü ağır bir çalışma. Parma-, bu arada iyi bir boyama uzmanı da oluyorlar. Kalem kontrolleri artıyor. Evet, aferin. Şekil zemin algısı ciddi bir problem olabiliyor çocuklarda bazen. Şimdi yine aynı şeye de geri dönelim. Bu tarafa bakalım. Pembe şişeden sonraki sırada hangisi var?
O var.
Emin misin? Bu mu var? Bak baştan beri kontrol et.
Hı.
Evet, burada başka bir şişe daha var. Onu ne renk yapalım? Onu da yeşil yapalım. Hadi. Evet, kırmızı ve gri şişeye kesinlikle onun alanına girmiyoruz. Onlar zaten boyadığın şişenin önündeler değil mi?
Hı hı.
Basit gibi görünen çok karmaşık bir çalışma. Yani öğretmenin yardımı olmadan yapması bir e, ortaokul öğrencisinin bile zorlayıcı olabiliyor. Ama öğretmenin yardımıyla neyi nasıl görmesi gerektiğiyle ilgili fikir sahibi oluyor. Evet, hangi şişe hangi şişenin önünde çözüyoruz. Sırada ne var şimdi? Buradan yukarı giderken.
Buradan.
Evet. Şimdi bu şişede diğer şişelerin arkasında ama kırmızıdan bir kısmı görünmüyor değil mi?
Hı hı.
Ne kullanalım? Bakalım bakalım bakalım. Bu bölgede yeşil kullandık. Turuncu kullanalım mı?
Evet.
Haydi turuncu gelsin. Sadece kırmızı bölgeye girmiyoruz. Diğer bölgelerin tamamını çok doğru bir şekilde boyuyoruz. Ve dikkat ettiyseniz resme üstten değil alttan boyamaya başladık. Çünkü bunun mantığı şişelerin sıralarını ortaya çıkarmak olduğu için çocuğa en yakın olandan başlamak ve onun boyamasını istemek olayın mantığı aslında. Bütün çocuklar önce buraya saldırıyorlar. Hemen boyamak istiyor, şişeleri görüyor ama çok daha farklı bir çalışmanın içinde olduğunu sonra anlıyor çocuk. Devam edelim. Ve rengarenk şahane bir desen ortaya çıkıyor. Şimdi sıra bunda ya da bunda. Biz buna bakalım. Çünkü ona iki şişe birden giriyor. Bu iki şişe birden girdiği için iki şişeyi de eliyoruz. Çünkü ikisinin de arkasında kalıyor. Ve onu hangi renk boyayalım? Bir bakalım. Çok güzel renklerimiz var bizim. Mor boyayalım. Hiç mor kullanmamışız. Hadi bir mor boyayalım. Evet, turuncu ve pembenin arkasında kalan küçük güzel bir tombik şişe.
Öğrencileri çok uğraştıran, sorgulama gerektiren bir çalışma. Eğlenceli mi değil mi? Öğrencimize soralım.
Eğlenceli.
Emin misin?
Hı hı.
<laughs> Elin ağrıyor mu?
Hı hı.
Ağrımıyor. Tamam. Evet, yavaş yavaş sanki bir masanın üzerindeymiş ya da yerdeymiş gibi bütün şişelerin böylece sıraları ortaya çıkmaya başlıyor. Bunu da boyayalım. Bunu ne renk yapsak acaba? Ne renk istersin? Var mı kafanda bir renk?
Hı
O zaman bu maviden yapalım. Burada nasıl yapman gerekiyor bir izah eder misin?
hı. Bunların içine girmeyeceğiz.
Kesinlikle girmeyeceksiniz. Hadi bakalım. Girmeden o aradaki arkadaki şişenin neresini görebiliyorsak oralarını ortaya çıkaracağız. Evet, çok güzel. Yaptığımız bir çalışma birçok beceriyi harekete geçiriyor ve, e, hizmet, ona hizmet ediyor. Ama buradaki en önemli şey şekil zemin algısıyla ilgili görselliği anlayabilmek, kavrayabilmek. Bunun okuma yazmaya da çok anlamlı bir katkısı oluyor. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Şahane görünüyorlar. Son bir tane daha boyayalım ve bitirelim. Ya da şunu boyayalım. Bak bu çok güzel görünüyor. Burada hangisi önde?
Oh.
Evet, sana yakın olan önde. Dolayısıyla bunun alanına rahatlıkla gireceğiz. Ama onun önünde olan pembe ve mora dokunmak yok. Hadi kırmızıyla yapalım. O şişeler kırmızılar bazı yerlerde. Çocuklar bu çalışmalarda çok ciddi hatalar yapıyorlar. Benim kızım şu an ben ne dersem onu yapıyor. Çünkü bu konuda gayet başarılı. Ama, e, çok iyi kontrol etmeniz gerekiyor öğrencilerin büyük bir kısmını. Hemen boyamada farklı yerlere, girmemesi gereken yerlere rahatlıkla giriyorlar ve boyuyorlar. Boyaları, e, silmek de oldukça zahmetli olduğu için planlamayı çok önceden yapmanız ve çocuğun o olumsuz hamlesini engellemeniz lazım. Aksi takdirde sonra, e, çok gerçekten silinmiş boyalar kötü bir görüntü oluşturuyorlar. Evet, şimdi bir bakalım kendimize doğru çevirdiğimizde nasıl bir görüntü çıkacak. Evet. <laughs> Sen de görmek istiyor musun? Gördün mü? Şişelerin hangisi önde, hangisi arkada? Bir odaya girdiğimizde bunlar önümüzde olsa fark ediyor muyuz? Fark eder misin hangisi önde, hangisi arkada?
Hı hı.
Ama seni duymaları lazım, konuşmalısın.
Evet.
Evet yani Cümleler, kelimeler çıksın ağzımızdan. Şimdi çalışmanın için teşekkür ederim. Bundan çok insan faydalanacak. Başka söylemek istediğin bir şey var mı? Ama söylemelisin. İnsanlara mesaj verme hakkını kullan. Bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim?
Yani ne söylemek istersin mesela?
Maske takın, mesafeyi koruyun, temizlik yapın.
Temizlik yapın. Başka? Okullarla ilgili çocuklara bir şey söylemek istemez misin? Teneffüslerde ne yapsınlar, ne yapmasınlar mesela?
Bilmem.
Ama bak, evet, heyecan böyle bir şey işte. Kilitliyor bazen insanları, değil mi?
Hı.
Sen ne yapıyorsun teneffüste?
Oturuyorum.
Oturuyorsun.
Evet.
Oturacak yer bulabiliyor musun okulda?
Sandalyeme oturuyorum.
Teneffüste sınıfından çıktığını düşünüyorum. Çıktığında nereye oturuyorsun?
Hiçbir yere çıkmıyorum. Oturuyorum.
Sadece sandalyende dersler boyunca oturuyorsun.
Evet.
Ama çıkıp hava almakta fayda var, tamam? Peki herkese o zaman sağlıklı günler dileyelim.
Bay bay.
Sağlıklı günler diliyorum diye şöyle coşkulu söylemelisin, hadi.
Sağlıklı günler.
<laughs> Hoşça kalınız.